Pitagorasçılara göre birden 10'a dek sayı serisindeki sayıların her biri bir başlangıcı, bir arkeyi, başlangıç. Arke aynı zamanda dayanak ve etki edici bakımından da bir başlangıç. Bir etker güç. Yani o güç bir iş yapıyor. Demek bir şey arkesinden söz ediyorsam o bir gücün arkasında duran bir potansiyel. Onlar buna dinamis diyorlar. Kuvvet. O dolayısıyla bir dinamisin, bir kuvvetin, bir etki yaratması bu bağlam, bu ilişkiyi bilmek mathematos. Bilgelik. Nedensellik bilgisi. Nedenselliği bildiğin zaman bu bilim oluyor.
Evet.
Ve dolayısıyla yaşamı bilimsel yaşama çevirebiliyorsun. Buna da nus, yasa, yasal düşünme.
Evet.
Ve ondan sonra sayılar şeyine geçiyor. Biz daha önce bunu söz ettik ama işlemekte hiç şey yok, zarar yok. Bir sayısına monas diyor. Yani Grekçesi bir, biz Türkçe'de bir diyoruz. Onlar monas. Bu sayı monas tüm varlıkların, bu ritmi unutmadan, bu frekans sistemini unutmadan düşünelim. Tüm varlıkların bengi, ezeli ve ebedi değişmez esas ilkesidir diyor. Bir. Monas. Monas tüm varoluşların esas ilkesi. Yani tüm frekansı, tüm titreşimler tek bir gücün farklılaşması anlamında.
Kollarıdır.
Evet. Fark. Yani şöyle diyelim, sizin müzikte bildiğiniz gibi, yaptığınız gibi bir şeye do tımlattığın zaman diyelim, giderek bekliyorsun. Frekans şey diyor, doğuşkanlara geçiyor. İşte do, mi'ye şey, öyle miydi?
Evet, beklediğin zaman başka, evet, do, sol sıralaması var onun.
Mi, sol filan. Ha, mi'ye gidiyor, sole gidiyor. Ha, bir sıralaması var. Do, mi, sol oluyor, do majör diyorsun. Şimdi ama do'nun içinden çıktı onlar. Do'nun doğuşkanları öbürleri. Yani anne olan do. Ve zaten de şeyde o notalandırmalarda da ona şey, do'ya da şey verirler. Bir tanrısal ad filan verirler. Monas. Temel bir güç, temel bir ritim. Tüm ritimleri şöyle bir, evet, şöyle düşünebiliriz.
Ana. Anası.
Yani şeyde imgesel olarak bir suya, bir durgun suya bir taş attığımızı düşünelim. O andaki taşın düştüğü an tek bir başlangıçtır, arkedir. Bir darbedir, darptır. Ama ondan sonra dalgalar suyun üzerinde çoğalır, çoğalır, çoğalır. Ta gölün her tarafına gidecek kadar güçlüyse başlangıç. Bu anlamda tüm evrenin böyle var olduğunu tasarlıyorlar. Bakın modern fiziğe ne kadar yakın değil mi? Evet. Monas.
Ve dolayısıyla diyor bu asli ilke, esas ilke bu sayı monas. Tanrıların tanrısı. Demek ki çokluluk tanrılardı. Tanrıların tanrısı. Güçlerin gücü. Bugünkü anlamıyla enerjilerin enerjisi anlamında monastır ve tanrısaldır. Tanrısaldır sözü şu. Yani her zaman böyledir. Her zaman. Ya geçici değil. Yani bu mevsimde böyle, sonraki mevsimde başka türlü olacak değil.
Böyleydi ve böyle olacak.
Böyle olacak. O zaman yasadır. Tanrısaldır sözleri sürekli bu tanrı kavramını kullanmaları nedeni güçlerin sabit olduklarını ve bunların sonuçlarının değiştiğini. Etkiler değişiyor ama o etkiyi ortaya çıkartan kuvvet hep var. Şimdi şöyle düşünelim, buna örnek verelim. Yer çekimi düşme şeyini, aslında yani düşme değil tabii biliyorsun yer çekimi, kütlelerin birbirini çekmesi ama bizim algımızda, dünyamızda taş düşüyor, karga <laughs> düşüyor, kuş düşüyor filan bir düşme olayı var. Bu yer çekiminden dolayı oluyor. Yüzlerce şeyi, binlerce şeyi düşüren aynı güç. Yer çekimi. Güç tek.
Onlar ne kadar farklı olursa olsun.
Ne kadar farklı şeyi düşürürse düşürsün, kendine çekerse çeksin, kendisi tek, monas. Şimdi peki 1000 yıl önce bu monas başka bir şeydi de, yani yer çekimi, bugün yer çekimi kalktı yerine başka bir şey mi geldi?
Hep.
Ezeli ebedi o tanrı demesi o işte. Kalıcı demek istiyorlar. Ya bu tanrı sözünü bugünkü gibi almayalım. Kalıcılık, geçicilik ve kalıcılık. Evet, monas tek güç olarak tüm diğer güçleri kendisinden türeten kalıcı güç. İkiye Grekçe'de dias diyorlar. Dias, iki. Bu da Tanrı'nın yaratıcılığı diyor. Yaratıcılık ikidedir. Monas yaratıcı değildir. Biz Monas'a hem Yahudilikte, Hristiyanlıkta ve Müslümanlıkta ki bunlar bir gelenek, Ahad diyoruz. Ahad, Monas, biricik. Dolayısıyla kara nur derler. Yani örtük, ama, yani belirmemiş. Şey de denir, lahut, yani aperyon, sınırsız. Hudut ya, lahut, hudut yok, sınır yok. Sınır olmadığı zaman ikilik yok. Sınır geldi mi ikilik var. Orası bu burası. Şimdi o Dias. Demek ki Dias Peras'ta ortaya çıkıyor. Sınırda çıkıyor. Peras sınır demek. Aperion sınırsız. Şimdi o zaman Peras olduğunda sınır bir form veriyor. Ritim bir formdur.
Evet.
Dolayısıyla form bir varoluştur. Varoluştur. Bir kelamdır. Varoluşun kendisi bir kelam. Su bir kelam yani. Ateş bir kelam, toprak bir kelam. Yani toprak hatta çok kelam. Yani mineraller filan hepsi birer kelam. Onlar atomların her biri bir kelam. Bunları toplak olarak toprak diyoruz. Toprak aslında toplak.
Anadolu'da toprak demezler. Toplak yani. Hepsi bir araya <laughs> gelmiş manasında. Toplu demek. Yaratıcılık güçlerin çekişmesi demek. O zaman diyalektik olan yani monas değil NS kutupları gibi veya artı eksi elektrik gücü gibi birbirini etkileyen ve çekiştiren bir güç ortamını düşünelim. İşte yaratıcılık yani varoluşun ana var ediş gücü etkisi bu Dias. Diyalektik de daha sonra buradan gelecek.
Evet.
Diyalektik karşılıklı çekişme, çatışma, dönüşme, tüm o vurgular hayat.
Hayat başlıyor.
Hayat.
Hayat.
Görelilik yani görelilik başlıyor.
Ve çok ilginçtir. Dias için Pythagoras yaratıcılık, terbiye edicilik ve yetiştiricilik diyor. Bakın çok ilginç bu şey.
Ne abi? Nasıl bir daha?
Yaratıcıdır, terbiye etmek Dias.
Dias değil mi?
Rububiyeti var. Evet.
Terbiye etmek, bakın yaratıcılık, çekişme, hareketin kendisi var ediyor.
Hı hı.
Ama bunu dağıtmıyor. Onu düzenliyor. Terbiye etmek, onu bir düzene getirmek. Rab kelimesi bu terbiyedir. Arapçada Rab diyoruz ya da şeyde Grekçe değil, İbranice'de. Rab kelimesi efendi manasına da kullanılıyor. Halbuki o terbiye edici demek. Mürebbi işte. Mürebbi, terbiye eden. Terbiye etmek ne demek? Bir şeyi bir şeye alıştırmak. Yani insanı insana alıştırırsan terbiye etmiş olursun.
Evet.
O zaman bir alıştırma işi. Hani bu şey tolerans şeyi. Yani terbiye. Demek ki bir hareket yapıyor, ayrıma gidiyor, farka gidiyor. Sonra birbirine alıştırıyor, terbiye ediyor, düzenliyor demek yani. Terbiye etmek, düzenlemek. Demek ki bakın Dias'tan yani diyalektikten iki şey, bir şey, iki şey değil, üç şey çıkıyor.
Yaratıcılık var.
Bir parçalanma diyelim, hareket. Bir toplanma diyelim, terbiye. Bir de geliştirme, yetiştirme, geliştirme. Aynen Kur'an-ı Kerim'deki Rab sözünün şeyleri budur. İçerikleri aynıdır.
Anlam olarak.
Anlam aynı budur.
Dağıttı, topladı, olgunlaştı.
Bu üçüdür. Evet. Fark diyoruz, cem diyoruz.
Cem.
Değil mi? O fark ve cemin şeyi kemale gitmek içindir. Şimdi farkı yaratan celaldir diyoruz.
Evet.
Tasavvufta. Celal. Celal enerji. Enerji hareket. Hareket fark yapıyor. Ayırıyor her şeyi birbirinden. Ama cem, cazibe, cemal onları bir araya çekiyor tekrar. Şimdi tele vuruyorsun tek tek sesler ama onlar gidip buluşuyorlar sonra. Ona cemal diyoruz. O yani harmoni, sound, cemal. Ama onları darp ettiğim zaman celal. Enerji çıkartıyorum. Celal. O cemale gidiyor. Sonra arka arkaya bunlar eklenerek bir müzik kompozisyonuna dönüşüyor. Kemale gidiyor.
Celal'in ikramı.
Celal, Cemal, Kemal. Aslında Dias'ın Monas'la birlikte. Yani Dias tek başına bunu yapmıyor. Dias ayrımda kalıyor. Onun cem olması, yani terbiye olması ve gelişmesi, kemale gitmesi Trias, yani Monas'ın özdeşlik, Monas bir özdeşlik, Dias bir fark. Özdeşliğin farktan sonraki özdeşlik, cemden sonraki fark. Ondan sonra o hareket kemale gider. Bir organize olur demek istiyor. Kemal lafı organize olur. Organizma ve doğa da giderek insan organizmasına evrilir. İşte bu doğanın kendi iç ritmi ve şeyidir, Rabbidir. Yani ereğine ulaşacak içsel bir iradedir. Onun için diyor ki bu Tanrı'nın iradesidir. Ne demek? İnsanlar tek tek bunu düşünüp yapmıyorlar. Kendiliğinden böyle oluyor. Bu ağaç böyle oluyor işte. Kendi içkin bir şey var onda, bu terbiye, bu geliştiriyor falan, düzenliyor falan, bu hale getiriyorsa. Ha, doğada bu içkindir. Bunu bilmek logos. Yani bilimsel bilgi. Logos bilimsel bilgi.
Hep aynı.
Evet. Geleneğin ne kadar köklü ve ne kadar yaygın olduğunu görüyoruz. Trias, 3, 3, üçleme ya da bu sayı uyum ve düzeni. Uyum, harmoni, düzen, kozmos. Maddenin içerdiği üçlü ögeleri, üç boyutu aynı zamanda gösteriyor. Ama bu sayının asıl önemi, triasın asıl önemi tanrısal birliğin saltık, koşulsuz ve zorunlu olduğunu göstermektir. Yani trias, üçgen, o triangle, üçgen, ilk kavram, ilk belirlenim, ilk logos, ilk biliş aslında zorunludur.
Başladı şimdi.
Logos, bilinç için zorunlu. Trias aslında bilincin oluşması.
Evet.
Ona Pitagoras dik üçgen teoremi diyor. <laughs> Çok ilginç. Dik üçgen teoremi aslında bir bağıntı ve rasyo oranları veriyor bize. A kare artı B kare eşittir C kare dediği zaman dik üçgende bize komşu kenarların, dik açının komşu kenarlarının karelerinin toplamı, yani kare niye? Çünkü alan oluyor. Kare olduğu zaman artık çizgi değil, hat değil, alan oluyor. Alan olunca bir güç, bir basınç oluşuyor, bir kuvvetten söz ediyor. O zaman dik açıdaki komşu kenarların birbirine olan gücün şeyi dengelenmesi hipotenüste. Hipotenüs olan karşı duvar o şey. Bu ilk belirlenim. Kuvvetler dengeye geldi. Kuvvetler dengeye geldi, ilk belirlenim. Bunu kavradık, logos, ilk bilinç.
ve kavram. Bakın aydınlanma hem doğasında oluyor hem bilinçte oluyor. Aydınlanma da bilgi, bilinç yani. Bilinçli olmak aydınlanmak. Işık yani. Bilinç, ışık, kendisi ışık. Yani illa böyle fiziki bir şey beklemiyor. Oradan elektronlar geçiyor. Böyle bir şey değil. Berraklık, bilinç. Bilincin kendisi ışık zaten. Nur yani. Çünkü her şeyin bireşimi üç. Bu, bakın buna bir hüküm olarak veriyor. Çünkü her şeyin bireşimi üç. Yani en az, en asgari olarak.
Tabii. Minimum eyvallah.
Aslında ne demek? Ya iki şeyden söz ediyorsak, isterseniz bir özne bir nesne, isterseniz iki nesne, ilişkideyse A, B ve ilişki etti 3.
Fark etmiyor.
Aslında 3 derken sürekli o monası, baştaki belirsiz olan, nokta olan, sonsuz, sınırsız olan monası ilişki olarak görüyoruz. Dias'ta monas, özdeşlik, ilişki. Çünkü bu iki varlık, varlık olarak özdeş olmasa aralarında ilişki olamaz.
Trias oluşmayacak.
Kıyas değil, ilişki.
Trias yani 3 oluşmuş.
Ha, trias. Evet.
Trias oluşmuş.
Trias ilişkinin kendisi.
Kendisi.
İlişki bunların özdeş olması.
Bugün bağlantısallık dediğimiz
Bağlantısallık, bunu çoğalttığımız zaman bağlantısallık oluyor işte.
müthiş.
Görüyor musun? İşte trias dediği Pitagoras'ın iki şey arasındaki ilişki onların birbirinden pay almaları, özdeş olduklarını ama aynı zamanda da birbirlerinin dışında iki ayrı varlık olarak da tecelli etmesi, farkta olmaları. Hem fark ve cem birlikte. Evet. Buna trias diyor. Ve nitekim Hristiyanlıktaki üçleme, trias, bu triangle'dan geliyor. Aynısı. Hermes'te de aynısı vardı değil mi?
Evet.
Evet.
Hermes'te de hepsi aynı.
Üçleme yani. Evet.
Trismegistes var.
Trismegistes bu işte. Çünkü her şeyin bireşimi üçtür. Bu bakımdan kutsal üçlük, bakın ona kutsallık veriyor. Kutsal üçlük tüm varlığın varoluşunu gösterir diyor Pythagoras. Yani tüm varlığın varoluşunun arkesi, kökenini anlamak mı istiyorsun? Bu üçlemeyi anlamalısın.
Üçlemeyi anla. Evet. Zaten çoğalt bunu.
Evet.
Şablon gibi yani. Her yere oturup.
Tüm varlığı bilme bilgisini bilmiş oluyor.
Evet.
Eyvallah.
Logos diyor buna.